Merhaba, ben Rukiye Öksüz, Trabzon Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Vize ödevi kapsamında bir ders anlatacağım. Dersimizin kazanımı en çok dört basamaklı sayıları tek basamaklı sayılara böler. Dersimize geçelim.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün seninle doğal sayılarda bölme işlemini göreceğiz.
Tamam.
İlk önce bir problemle başlayalım. Problem oku istersen içinden bir.
Tamam. Ben bu problemi okudum ama anlayamadım.
Şimdi
Şimdi problemi daha iyi anlayabilmek için ön bilgilerimizi kontrol etmek amacıyla bir etkinlik yapalım seninle. Sorumuz kalsın burada. Şimdi, e, on neydi hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Neydi peki?
Ee, on tane birliklerin bir araya gelmesiyle onluk oluşur.
Evet, bizim onluğumuz o zaman sen buradaki sayma çubuklarımızdan bana bir tane onluk oluşturabilir misin?
Evet, oluştururum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet.
Bir tane onluk oluştu.
Bunları kenara alalım.
Evet.
Bunların hepsine bir birlik diyecek olursak toplam kaç tane birliğimiz var bunun içinde?
Evet. on tane.
O zaman bunların hepsini ben şu şekilde topladığım zaman bunu bağlayabilir misin?
Tabii.
Biz on birliği bir araya getirdik. Ne oluşturduk o zaman?
Onluk oluşturduk.
Yani burada kaç tane onluğumuz var?
Bir tane.
Bir tane onluğumuz var. Az önceki probleme yönelik o zaman şimdi sana küçük bir soru soracağım.
Tamam.
Burada kaç tane onluk var?
bir, iki, üç, dört. dört tane.
Dört tane onluğumuz var. Bunların her birine ne diyorduk biz?
Birlik diyoruz.
Evet, o zaman bu sayımız ne oldu şimdi?
kırk dört.
kırk dört oldu değil mi? Şimdi bu kırk dört sayısını,
Evet.
bunu kalem olarak düşün, tamam mı? Elimizde kırk dört tane kalemimiz var ve dört tane arkadaş var. Bu dört arkadaş eşit bir şekilde paylaşması gerekiyor bu kırk dört kalemi. Ne yapman gerekiyor burada?
Bölme işlemi yapmam gerekiyor.
Evet, bölme işlemi yapman gerekiyor değil mi?
Evet.
Onluklarımız ve birliklerimiz, kırk dört sayımız var. Bunu şimdi bana paylaştır bakalım dört arkadaşa.
Evet. dört tane arkadaş olduğunu varsayıyorum. dört tane, bir arkadaşa bir birlik, onluk.
Evet, onluktu.
Ee, diğer arkadaşa bir onluk daha. Çünkü onluğun içinde kaç kere dört olduğuna bakıyorum.
Evet.
Bir arkadaşa daha verdim, üç arkadaşa. Bir tane daha verdim. Dört arkadaşa birer tane onluk verdim.
Parmağımızı dağıttık. Bitti. Dört arkadaşa her birine birer tane Onluk verdik. Yani kaç tane kalem var orada? Bir onluğun içinde kaç birlik vardı?
on tane.
Evet. Şimdi geriye o zaman dört birliğimiz kaldı değil mi? Bu dört birliği de dağıt bakalım.
Evet. Her arkadaşa birer tane veriyorum.
Evet.
Evet, bu şekilde.
Şu an eşit şekilde paylaştılar mı kalemleri?
Evet, bakıyorum herkeste birer tane onluk, birer tane birlik var.
O zaman bir onluk ve bir birlikten oluşan sayımız ne oldu?
on bir.
O zaman her arkadaşta toplam kaç tane kalemimiz oldu?
on bir tane.
on bir tane kalem oldu. Tamam, o zaman burada anlamadığın herhangi bir yer var mı? Payla- Burada ne yaptık biz şimdi?
Hayır. Paylaştırma yaptık.
Paylaştırma yaptık değil mi? Sayımızı onluklardan başlayarak her kişide eşit şek olacak şekilde dağıttık. Sonra birliklerimize geçtik. O zaman birinci soruya tekrar dönüp onu çözmeye çalışalım.
Tamam.
O zaman tek tek inceleyelim problemimizi. İlk önce ben okuyorum. Benim Resimlerim adlı sergide sergilenen üç yüz otuz üç adet tablo varmış. Bu tablo, tabloları üç odada sergilenmekteymiş. Bize neyi soruyor? Her odada kaç tablo olur? Bize bunu soruyor. Şimdi bize toplam kaç tablomuz varmış?
üç yüz otuz üç.
Ve kaç tane odada sergilenecekmiş?
üç tane.
üç odada sergilenecek. Ne istiyor? üç yüz otuz üç tane tabloyu üç odada sergilenecekmiş. Hangi işlemi yaparız burada?
Bölme işlemini.
Bölme işlemi. Neden bölme işlemi olduğunu düşünüyorsun? Değil mi?
Paylaştırma yapmamız için.
Şimdi bizim çünkü toplam üç yüz otuz üç tane tablomuz var ve üç odaya paylaştırmamızı istiyor ve bize her odada kaç tane tablo olduğunu öğrenmemizi istiyor. Bunu yapabilmek için, daha iyi anlayabilmek için bölme işlemini onluk taban bloklarıyla gösterelim ilk başta sorumuzu.
Tamam.
Onluk taban blokları neydi? Onlukları, yüzlükleri ve birlikleri bizim modellediğimiz sistemde. Şimdi buradan bizim sayımız neydi?
üç yüz otuz üç.
Sayımız üç yüz otuz üçtü. Biz bunu modellerken ne yapıyorduk? Yüzlükler, onluklar ve birlikleri kullanarak modelleyeceğiz.
Evet.
üç yüz otuz üç sayısında kaç tane yüzlüğümüz var bizim?
üç tane.
O zaman birinciyi almıştık, ikincimiz ve üçüncümüz. Toplam üç tane yüzlük olduğu için bunların hepsinde bir taneydi. yüz, iki yüz ve üç yüz. Sayımızın yüzlük basamağını hallettik. Onluk basamağına bakalım. Onlar basamağında kaç tane onluk kullanmam gerekir?
üç tane.
üç tane onluk kullanacağım değil mi? Birinci onluğumuz burada. İkinci onluğumuzu da alıyorum. Kaç onluğumuz oldu?
iki.
Bir, kaç tane daha almam gerekiyor?
Bir tane daha almam gerekiyor.
Evet.
Onlar basamağımızı da hallettik. Birler basamağına bakalım. Kaç tane birlik kullanmamız gerekiyor?
Üç tane.
Evet, bir, iki, üç. Tamam, sayımızı şu an onluk taban bloklarıyla gösterdik mi?
Evet.
Bizden ne istiyordu? Bunları üç tane odaya paylaştırmamızı istiyordu, değil mi?
Evet.
O yüzden biz bölme yapıyorduk zaten paylaştırma istediği için. Birinci odamız bu olsun. İkinci odamız bu olsun. Üçüncü odamız da bu olsun. Şimdi paylaştırma yaparken ilk başta hangi basamaktan başlarsın? Bizim basamaklarımız neydi? Hemen buraya onları da yazalım. Bu bizim yüzler basamağımız. Bu bizim onlar basamağımız. Bu da bizim birler basamağımız. Sayımızı da hemen aşağıya tekrardan yazalım. Sayımız neydi?
Üç yüz otuz üç.
üç yüzlük, üç onluk ve üç tane birlikten oluşuyor değil mi?
Evet.
üç yüz otuz üç. Tamam. Şimdi paylaştırmaya başlayacağım. Ama ben nereden başlayacağım bilmiyorum. Sence nereden başlamalıyım paylaştırmaya?
Yüzler basamağından başlarız.
O zaman kaç tane bizim onluk yüzlük bloklarımızdan kaç tane var?
Üç tane var.
Kaç tane odamız var?
Üç tane.
O zaman her odaya kaç tane düşer?
Birer tane.
O zaman bir yüzlüğümüzü buraya, bir yüzlüğümüzü buraya, diğerini de buraya aldık. Yüzler basamağımız bitti mi?
Evet.
O zaman hangi basamağa geçiyoruz?
Onlar basamağı.
Onlar basamağına. Kaç tane onlar basamağımızda kaç tane onluk bloklarımız var?
Üç tane.
O zaman her odaya kaç tane blok düşer?
Bir tane.
Bunları da paylaştırıyorum. Onlar basamağımız da bitti. Şimdi birler basamağındayız. Orada kaç tane birliğimiz vardı?
Üç tane.
O zaman her odaya kaç tane düşüyor?
Bir tane.
Bunları da bu şekilde paylaştırdım. Bizim paylaştırma işlemimiz hangi dört işlemdeki hangi dört işleme karşılık geliyordu?
Bölme.
Ben şu an hangi işlemi yaptım?
Bölme yaptık.
Bölme yaptım. Her odada kaç tane olduğunu model olarak görebiliyor muyum şu an?
Evet.
Bu birinci odamız, bu ikinci odamız, bu da üçüncü odamız. Şimdi bunu sayı olarak gösterelim, tamam mı? Her odada zaten ilk önce bakalım.
Tamam.
Birinci odada şurayı önce bir temizleyelim. Burayla işimiz bitti bizim. Birinci odaya bak. Kaç tane yüzlüğümüz var birinci odada?
Bir tane.
Kaç tane onluk var?
Bir tane.
Kaç tane birlik var?
Bir tane.
O zaman bu bizim hangi sayımızı oluşturur?
Yüz on bir.
Değil mi? Bir yüzlüğümüz var. O yüzden yüz. Bir onluğumuz var on, yüz on. Bir tane birliğimiz var.
Evet.
Bu sayı bize yüz on bir sayısını oluşturdu. Burada da bakarsan hepsinde zaten eşit oldu. Eşit olduğu için burada da bir yüzlük, bir onluk ve bir birliğimiz var. Bu sayıları oluşturduğum zaman burası yüz, burası on ve burası da bir. Topladığımız zaman hangi sayımız oluşuyor yine?
Yüz on bir.
yüz on bir.
Bunda da aynısı, bir yüzlük, bir onluk ve bir birliğimiz var. Topladığımız zaman yine yüz on bir sayımızı oluşturuyor. Buraya baktığın zaman ben toplam üç yüz otuz üç tane tablom vardı ve üç tane odam vardı. Ben burada eşit paylaştırdım. Yani bölme işlemi yaptım. Ve her odaya yüz on bir tane tablo düştüğünü gördüm. Şimdi biz her seferinde bu sayıları modelleyerek, paylaştırarak mı yapacağız?
Hayır.
Değil mi? Bunun kolay bir yolu olması lazım. Zaten bu yolu biliyorduk biz. Neydi bu yolumuzun ismi? Heh, bölme yapıyorduk değil mi?
Bölme.
Şimdi burada sana bölme algoritmasıyla çözmesini göstereceğim, tamam mı?
Tamam.
Bizim bölünenimiz neydi?
üç yüz otuz üç.
Bölen, yani kaç odaya paylaştırdık?
üç odaya.
üç odaya paylaştırdık değil mi? Şimdi bölme işlemi yaparken her zaman yüzler basamağından ya da en soldaki basamaktan başlanır. Burada bizim en soldaki basamağımız yüzler basamağı. üç, üçün içinde üç kaç defa var?
Bir kere var.
Bir kere var. bir kere üç,
üç.
çıkarma işlemi yapıyoruz. sıfır kaldı. Yukarıdan indirdik üçümüzü. üçün içinde üç var mı?
Evet.
Kaç defa var?
Bir kere var.
bir kere üç, üç. sıfır kaldı. Burada zaten sıfır vardı. Şimdi hangi basamağa geçtik?
Birler.
Birler basamağına. Bunu da aşağı indiriyoruz. üç. üçün içinde üç kaç defa var?
Bir kere var.
Bir kere var. bir kere üç, üç. İşlemimiz burada bitti mi?
Evet.
Bitti. Çünkü burada kalmadı. Ee, bölme işlemimizi yaptık. Sıfır kaldığı için bizim bu bölme işlemimize ne diyoruz biz? Kalansız bölme işlemi. O zaman burada da gördüğümüz üzere direkt cevabımız ne çıktı? yüz on bir. Burada anlamadığım bir yer var mı?
Hayır.
Tamam, o zaman ikinci sorumuza geçebiliriz. Az önce birinci soruda biz bölme işleminin nasıl yapıldığını, hangi anlamlara geldiğini ve hangi durumlarda bölme işlemi yapacağımızı öğrendik. Şimdi ikinci soruyla pekiştirelim. Hadi okuyalım bakalım ikinci sorumuzu.
Tamam. Bir okulda kütüphane için iki bin üç yüz kırk beş yeni kitap alınmıştır. Bu kütüphanenin raflarına on dört kitap yerleştirilebilmektedir. Bu kitaplar kaç rafa yerleştirilebilir ve son rafta kaç kitap olur? iki bin üç yüz kırk beş tane kitap varmış.
Evet.
Ve bir rafa en fazla on dört tane yerleştiriliyormuş.
Hı hı.
on dördü yazıyorum. ikinin içine bakıyorum, on dört yoktur. yirmi üçe bakıyorum, içinde on dört bir kere vardır.
Evet. Evet.
Bir kere on dört on dört yapar. Yazıyorum bunu. yirmi üçten on dördü çıkarttığım zaman da dokuz kalır.
Evet.
dokuzun içinde on dört yoktur. dördü aşağı indiriyorum.
Evet. Şimdi burada iki saniye hemen bölüyorum seni.
Tamam.
Ee, Binler basamağı, yüzler basamağı, onlar basamağı. Ben yüzler basamağında arama yaptım.
Hı hı.
Bitti. İçinde olmadığı için onlar basamağına geçtim, değil mi?
Evet.
Burada bir sıkıntı yok.
Aynen.
Tamam, devam edelim. doksan dördün içinde on dört kaç defa var?
Hesaplıyorum.
Tamam.
Hesaplıyorum kaç kere var diye.
Evet.
Hesapladım. altı kere var.
Evet. altı kere on dört kaç yapıyor?
seksen dört yapar.
Evet.
Yazıyorum seksen dördü. doksan dörtten seksen dördü çıkartırsam da on kalır. onun içinde on dört var mı bakıyorum.
Evet.
on dört yok.
O yüzden evet.
O yüzden birler basamağındaki beşi aşağı indiriyorum. yüz beşin içinde on dört bakıyorum, hesaplıyorum. yedi kere var.
Evet. yedi kere on dört kaç yapıyor?
Kaç yapar? Ee,
Şimdi hemen kısa yoldan çarpma yapalım istersen. Ee, ilk önce on ile yediyi çarptın.
tamam. yetmiş, yirmi sekiz,
yedi ile dördü çarptın. doksan ile yetmiş ile yirmi sekizi topladın.
doksan sekiz yapar.
Evet, o zaman yedi kere on dört doksan.
sekiz.
Evet.
Yazıyorum buraya. Ee, burada yedi kalır.
Evet.
Ee, eğer işlemimiz yediden küçükse ya on dörtten küçükse devam etmiyorduk. Kalanımız yedi oluyordu.
Evet. Kalanımız bu, yani biz buna şimdi az öncekinde kalanımız sıfırdı. Ona biz kalansız bölme işlemi diyorduk.
Evet.
Burada yedi, sıfırdan farklı bir sayı kaldığı için bu bölme işlemine kalanlı bölme işlemi diyoruz.
Evet.
Burada bitti mi şimdi bölme işlemimiz?
Tamam. Hayır, bitmedi. Çünkü soruda bize en son rafa kaç kitap olduğunu soruyordu. En son rafa da yedi tane kitap sığar.
Evet. Evet.
Toplamda yüz altmış sekiz tane olmuş olur raf sayısı.
Evet. Şimdi kaç tane raf olduğunu soruyor bize, değil mi?
Evet.
Biz yüz altmış yedi taneyi tam doldurduk.
Evet.
yüz altmış yedi tane rafımızda on dört tane kitap var. Ama yedi tane daha kitabımız kaldığı için son rafa da yedi yaptık ve yüz altmış yedi artı birden yüz altmış sekiz.
Evet. Art bir, yüz altmış sekiz rafa ihtiyaç varmış.
Ama evet, işlem güzel yaptın ama bölme işleminin altına toplam işlemini yapmayalım, tamam mı?
Tamam.
Şurayı silelim çünkü onlar ayrı işlemler.
Tamam. Şurada toplayalım o zaman.
Aynen, oradan ayrıca toplayalım.
yüz altmış yedi raf vardı. Bir tane daha raf eklediğimiz zaman yüz altmış sekiz raf yapar.
Evet. Aynen öyle. Şimdi senle problem üzerinden nasıl bölme işlemi yapacağımızı gördük, tamam mı?
Evet.
Şimdi direkt dört basamakları bir basamaklı sayıya bölerek bu bölme işlemleri üzerinden konumuzu pekiştirelim ve dersimizi bitirelim. Evet, şimdi buradaki sorulara bakalım ve daha da pekiştirelim bölme işlemimizi.
Tamam.
Az önceki adımları uyguladığın gibi uygula ve ilk soruyu yap bakalım.
Tamam. Şimdi binler basamağına bakıyorum. Birin içinde beş olmadığı için yüzler basamağına bakıyorum. on.
Evet.
onun içinde beş iki kere vardır.
Evet.
ikiyi yazıyorum. iki kere beş on yapar. Burada sıfır olur.
Onlar basamağındaki dördü indiriyorum. dörtte de beş olmadığı için birler basamağındaki beşi de buraya indiriyorum.
Evet.
kırk beşin içinde beş kaç kere var bakıyorum. Hesaplıyorum. dokuz kere var.
Evet.
dokuz kere beş de kırk beş yapar. Kalansız bölme yapmış oluruz.
Yani cevabımız şu an yirmi dokuz mu?
Evet.
Ee, bu soruyu istersen bir de ben çözeyim. Yaptığım adımlara biraz daha dikkat edelim. Şimdi e, bu soruya tekrardan bakalım. Ama bu soruya tekrardan bakmadan önce ben sana basamaklarını tek tek yazmak istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Burada sana ufak bir basamak tablosu yapalım. Basamak tablosunu zaten biliyorduk. Burası hangi basamağımız?
Binler basamağı.
Binler. Burası.
Yüzler.
Burası.
Onlar.
Evet. Burası birler.
Birler.
Bunu böyle yazalım, karışmasın. Şimdi ben bölme işlemi yaparken her basamakta bir kere arama yapıyorum. Ve her yaptığım aramanın sonucunda buraya yazmak zorundayım. O yüzden ben buraya da bir basamak tablosu oluşturuyorum. Şimdi her basamakta ayrı ayrı ve sadece bir kere arama yapmam gerekiyor, tamam mı?
Tamam.
Binler basamağına bakıyorum. Birin içinde beş var mı?
Yok.
Yok. Bu yok dediğin anda bir sayısal ifade olarak söylersen hangi rakamımız bize yok olduğunu gösteriyor?
Sıfır.
Sıfır değil mi? O yüzden ben buraya hangi sayı yazmam lazım?
Sıfır yazmamız lazım.
Sıfır yazdık. Bu detayı unutmayalım. Sen eğer bir şeyi bir basamağın içinde bir sayıyı aradın ve bulamadın, oraya sıfır yazmayı unutmayalım. Şimdi burada aradık, bitti. O yüzden yüzler basamağına geçiyorum. on. onun içinde yüz kaç defa var? yüz değil pardon. Onun içinde beş kaç defa var?
İki kere var.
İki kere var. O yüzden buraya yüzler basamağında arama yaptığım için yüzler basamağı olan kısma yazıyorum. iki kere beş kaç yapıyor?
On yapar.
sıfır, sıfır çıkardık. Binler, yüzler bu basamaklarda arama yaptık, bitti.
Evet.
O zaman benim sıra zaten onlar basamağında olduğu için dördü aşağı indirme hakkım var mı?
Evet.
Var. Şimdi dört, dördün içinde beş var mı?
Yok.
Yok. İlk başta da hatırlarsan yok dediğim zaman ne koymuştum?
Sıfır koyuyorduk.
O zaman dördün içinde beş yok. Onlar basamağına ben burayı atlayıp gidemem değil mi? Her basamakta arama yapmak zorundaydım.
Evet.
O zaman buraya hangi rakamı yazmamız gerekir?
Sıfır yazmamız gerekir.
Sıfır yazmamız gerekir değil mi? Çünkü dördün içinde beşi aradım, yok dedim ve yok dediğim an sıfır rakamını yazdım. Şimdi onlar basamağında da dikkat edersen burada aradık ve buraya yazdık. Onlar basamağıyla işimiz bitti. O zaman ben burada beşi indirme hakkına sahip olabiliyorum. Şimdi devam edelim. kırk beşin içinde beş kaç defa var?
Dokuz kere var.
dokuz kere var. dokuz kere beş kırk beş.
Kırk beş.
Az önce sen yaptığında dördün içinde beş var mı dedin? Yok dedik ama sıfırı yazmadın. Onlar basamağını direkt atlamış oldun. Ama biz öyle yap yapmıyormuşuz. Ne yapıyormuşuz? Her basamakta ayrı ayrı inceleme yapıyoruz ve bulduğumuz sonuçları buraya yazıyoruz. Sıfırı normalde genelde yok dediğimiz zaman yazmayız. Çünkü bir sayının başında sıfır olması bir şeyi değiştiriyor mu?
Değiştirmiyor.
Değiştirmiyor değil mi? O yüzden bunu genelde göz ardı edebiliyoruz. Ama ortalarda olduğu zaman bir sayı iki yüz dokuz ile yirmi dokuz arasında fark olduğu için her basamaktaki sıfırları unutmuyoruz. Burada anlamadığım bir yer var mı?
Hayır.
Tamam, o zaman bu örneği de sen çöz. Evet, çözelim.
Tamam. Şimdi ilk olarak binler basamağına bakıyorum. üç var. üçün içinde dört yoktur. O yüzden olmadığı için sıfır yazıyoruz.
Evet. Evet.
Yüzler basamağına bakıyorum. otuz ikinin içinde dört e, kaç kere var bakıyorum. sekiz kere var. O yüzden buraya sekiz yazıyorum. sekiz kere dört de otuz iki yapar.
Evet.
Çıkartırsak sıfır olur. Şimdi daha sonra üçü indiriyorum. Onlar basamağına yine bakıyorum. üçün içinde dört var mı? Yine olmadığı için sıfır yazıyoruz yine.
Evet. Orada sıfır yazmayı unutmuyoruz değil mi? Yok dediğimiz anda sıfır yazıyoruz oraya.
Evet. Evet, olmayan yere sıfır yazıyoruz. Daha sonra birler basamağında indirme hakkım olduğu için ikiyi indiriyorum yine. otuz ikinin için dört bakıyorum. Yine sekiz kere var.
Evet.
sekiz kere dört de otuz iki yapar. Ve çıkartıyorum, sıfır olur cevap. Toplamda sekiz yüz sekiz.
Evet. Şurada ikiyi indirme hakkın neden oldu biliyor musun? Çünkü ben onlar basamağında arama yaptım. Olmadığını gördüm ve buraya sıfır yazdım. Onlar basamağında aramayı yaptığım için birler basamağına geçme hakkım doğuyor. Birler basamağına geçtiğim için de ikiyi yukarıdan aşağıya indirip iş, bölme işlemimize devam edebiliyoruz.
Evet.
Tamamdır. Ders için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.